Düşüncelerini kontrol et. Düşüncelerini kontrol et. Düşüncelerini kontrol et. Buna zarar verme. Buna zarar verme. Sen ne yapıyorsun?
Yok, yok bir şey yapmıyorum.
Tamam sen haklısın. Tamam o haklı. O haklı. Sakin ol. Sakin ol. İçindeler çıkmıyorlar. Çıkmıyorlar, çıkmıyorlar. Ben öldükten sonra beynimin içine otopsi yapın, tamam mı? İçinde ne var ne yok öğrenin.
Öleceğini düşündüren ne sana?
Her şey, yaptığım her şey. Ben ölmeyi hak ettim.
Öyle düşünme. Şimdi bak şöyle bir şey yapalım. Gel beraber çıkalım. Ve sana yardım edecek birini bulalım, tamam mı?
Hiçbir yere gitmiyorsun. Otur oturduğun yere. Otur!